Zamanında sürekli Esad güzellemesi yapan sureti yerli etki ajanları şimdilerde boş durmuyor.
Şunu görmemiz gerek. Suriye'de bir yenilgi varsa sadece Kürtlerin değil, onların şeriata karşı verdiği mücadelenin de yenilgisidir.
Kürtlerin 30-35 bin olduğunu biliyorum. Bunlar 100 bin sanıyormuş. 35 bin olduğunu duyunca birden sevinip o zaman tepeleyelim bunları. Ya son bir Kürt'ü de tepelemeyelim yani. Niye tepeleyelim?
Suriye'de zaferi kim kazandı? İsrail kazandı.
SDG aslında Suriye'deki büyük balık. Neden büyük balık? Güçlü olan onlar.
BOP'un eş başkanı ikna edilecek. Orada PYD, YPG bir devlet kuracak.
SDG Fırat'ın batısından süpürülünce bunu uluslararası bir başarı gibi sunuyorlar. Sanki bir zafermiş gibi sunmaya kalkıyorlar.
Suriye'de gelişmelerle ilgili CHP'lilerin söylemlerinin DEM Partisi'nin aratmadığı ve hatta daha ileri gittiğini görmek oldukça üzücü.
Ve Suriye'deki bütün Kürtleri terörist olarak gören ve neredeyse atom bombası atalım bunlardan kurtulalım bakış açısı var. İktidarın bazı kalemlerinde ve o besleme sosyal medya trollerinde. Bir kere
Kanal kanal dolaşarak kirli emelleriyle birlik ve bütünlüğümüzü bozmaya çalışıyor.
Muhtemel bir seçimde DEM seçmeninin 3-5 oyunu almak için Türkiye'nin bütünlüğüne dinamit atıyor Özgür Bey. Özgür Bey nasıl bir siyaset yaptığını hiçbir kimse yok mu sağında solunda ona anlatan? Bu kadar bilinçten yoksun bir siyaset olamaz. Mesela Kürt seçmen yediği ayazı unutmaz cümlesi Türkiye'deki giderek artan Kürtlerdeki duygusal kopuş dediğimiz o meseleyi artırmaya, içerideki Kürt düşmanlığını kışkırtmaktan başka hiçbir anlamı yok.
Herifler inatla yanlış da olsa Erdoğan'ın karşısında konumlanmak için yırtınıyorlar. SDG'nin açık zulümlerine ses çıkarmayan CHP'liler, Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile ilgili eften püften gazel okumalar ve hatta Kürtler ve Alevilerin canına kastediliyor gibi akla ziyan konuşmalar çok tehlikeli boyutta. Zaten bunların fondaş kanallarında ülkemizin güneyinde cihatçılar yerine laik ve seküler SDG olsun savunusu bol bol yapılıyordu.
Radikal İslami örgütler olacağına iyi ilişkilerimizi geliştireceğimiz, güçlü merkezi otoritenin egemen olduğu federatif bir yapı içinde Kürtler olsun daha iyi. Laik yapısını da biliyoruz zaten PYD'nin.
Suriye'de ne olacak göreceğiz. Ya küçük balık büyük balığı yiyemez. Her zaman büyük balık küçük balığı yutar. YPG'nin kontrolün dışında HTŞ adım da atamaz. YPG ile de savaşamaz. HTŞ biliyor ki YPG esas evlat. Amerika.
Akıllarınca insanları şeriatçılarla korkutup laik seküler SDG güzellemesi yapıyorlardı.
Radikal İslami örgütler olacağına iyi ilişkilerimizi geliştireceğimiz, güçlü merkezi otoritenin egemen olduğu federatif bir yapı içinde Kürtler olsun daha iyi.
Bu güzellemeye Alman köpeği Can Dündar da katıldı ve SDG'nin kaybetmesini hazmedemedi.
Lahit yapısını da biliyor.
Suriye'de kazanan sadece Trump ve Erdoğan değil, aynı zamanda El-Kaide zihniyeti, sevinç çığlıkları dindiğinde göreceğimiz gerçek, sınırında etnisite temelli bir devleti önleyen Türkiye'nin sınırında bir şeriat devletiyle yaşayacağı.
SDG'yi şeriatçılara karşı mücadele veriyordu gibi söylemlerle aklınca SDG'yi süsleyip güzelleme yapıyor ve kaybetmesini Kürtlerin kaybetmesi olarak göstermeye çalışıyor. Bu Alman köpeği etki ajanı. Herife bakar mısınız? Konuşma baştan aşağı ahmakça ve sazan avına dayalı. Biliyor ki kitleleri laiklik lafını duyunca beyinleri uyuşuyor. Sayın Alman köpeği şeriatla mücadele söylemiyle süsleyerek SDG'yi Batı'ya ve Amerika'ya şirin göstermeye çalışıyor.
Rüzgar şu an tam ters yönde esse de Türkiye'nin çıkışı El-Kaide ile bütünleşmekte değil, Kürtlerle dayanışmaktadır. İlkinin bedeli zaten altı oyulan laikliğin hepten yok edilmesi olabilecekken, ikincinin kazanımı toplumsal barış, demokratik ve laik toplum olabilir.
Şirin göstermeye çalıştığı SDG, Suriye'nin kuzeyinde 13 yıl boyunca yerli halka kan kusturduğundan dolayı yerel hiçbir destek de alamadığı için 2 gün içinde tuz buz oldu ve dağıldı. Bunu bile görmekten aciz Alman köpeği utanmadan demokrasi falan diyor. Demokrasiyle SDG yalamalığını aynı konuşma içinde bağdaştırması gerçekten beni şoklar içine sokuyor. Dertleri gerçek ve hakikat değil, SDG propagandası ve etki ajanlığı. Evet, son gelişmelere bakıp azıcık geriye gidiyorum. 2023 seçimlerinde CHP ve şürekası kazansa ve başımızda CHP'lilerin ana avrat küfrettikleri Kılıçdaroğlu olsaydı halimiz nice olurdu. Düşündükçe içim daralıyor ve çok şükür bu milletin feraseti var diyerek kendimi ferahlatıyorum.
Bütün komşularımızla niye kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz? Suriye'ye geleceklerdi değil mi? Suriye'de namaz kılacaklardı değil mi? Ne oldu? Onlar Suriye'ye gitmeden 3 milyon 600 bin Suriyeli geldi.
Son sözüm şudur: bu bölgede kendinize Türkiye'den başka hami aramayın.
Ya ben doğduğumdan beri Recep Tayyip Erdoğan var. Ben doğduğumdan beri bu Erdoğan derangement sendrom yaşıyor etrafımdaki herkes. Erdoğan ne yaparsa yapsın kötüdür. Eleştirmeliyiz. Vatan, millet, memleket için hayırlı bir iş yapsa bile eleştirmeliyiz ki başarı hanesine hiçbir şey yazılmasın. Bir noktadan sonra bu insanları memleket düşmanı yapar. Memleket düşmanlığı da iyi bir şey değildir. Eleştirmek iyidir, hoştur, daha iyisini ortaya koyabiliyorsan. Ancak biz Aksaray'ı alacağız, köpek barınağı yapacağız bir eleştiri değildir. Nefretle yaşamak, 23 yıl boyunca nefretle yaşamak insanların ruhunu köreltir, çürütür, Katabilecekleri, ortaya koyabilecekleri hiçbir şey kalmaz geriye. Sadece bir reaksiyondan ibaret olur. Bunun düzelmesi gerekiyor. Türkiye oynamak istediği oyunu nasıl daha iyi oynar konusunda ukalaca laflar ettin, eleştirdin. Ancak Türkiye'nin başına kötü şeyler gelsin, afetler olsun ve memleket yıkılsın noktasında kendim ben hiç bulmadım. Yani Türkiye kazanırsa ben de kazanıyorum ister istemez. Bir insan komşusunun başarılı olmasını niye istemesin ki? Ancak 23 yıldır sadece eleştirmekten gerçekten ruhu körelmiş insanlar yetti.
Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'na yakın olan herkesi neredeyse biçti attı. Bu Sezgin Tanrıkulu'nu yanına aldı. Çok ilginçti. Kılıçdaroğlu'nun hemen yanı başındaydı yıllarca. Özgür Özel'in de hemen yanı başını tuttu. <laughs> Şu son seçimde mesela PKK'nın kurulduğu Fis köyüne gitti. Çocukluğumdan beri hiç ihmal etmediğim bir yerdeyim. Fis'teyim diye anons çekti. Sosyal medya hesaplarından yayınladı. PKK'nın kurulduğu köy. Yani daha ne desin adam yani. PKK'nın kurulduğu yerden seçim mesajı verdi. Özgür Özel genel başkan olur olmaz ne yaptı? Bir takım böyle değişiklikler gözlemlemeye başladık değil mi kendisinde? Bir anda gitti Kürdistancı operacının elini öptü. O Kürdistancı operacının elini öperken yanında kim vardı? Yani bu el öpme işini kim organize etmişti? <laughs> Sezgin Tanrıkulu. Yanında oturuyordu.
Herkes de panik bir şekilde ne olacağını, bu liderin karşısında nasıl davranacağını konumlandırmaya çalışıyor. Ve açık söyleyelim, yani şansımıza ya da Erdoğan'ın hani bugüne kadar belki de mesela Erdoğan'ın hani bugüne kolay gelmedi diyoruz ya, dünya sahnesinde Erdoğan bir figür. Onunla ilgili bir grafik hazırlamıştık, onu bir getireyim istersen. Yani şu anda Trump'ın en yakın arkadaşlarından bir tanesi yani. Ve de bu hani bir günde olmadı ya da bir anda gidip yani Erdoğan hani Trump'la kanka olmadılar yani. Hani Erdoğan'ın batılı liderlerle kıyasladığında Erdoğan 5 tane Amerikan başkanı gördü. Bush döneminde görüşmeye başladı. Obama, Trump, sonra Biden, yine Trump. Yani 5. başkan. İngiltere'de 8 başbakan değişti. Fransa'da 4 cumhurbaşkanı değişti. Erdoğan hala yani 23 yılın bir birikim var. Ve mesela Erdoğan'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi dünya arenasında farklı ülkeleri çok fazla sayıda ziyaret etti. Çıkarttık mesela ve de 2003'ten 2026'ya da 177 ziyaret edilen ülke sayısı. Yani 500'den fazla da resmi ziyaret var. Şimdi biz bazen bu ziyaretleri gözden kaçırıyoruz. Sadece uçağa kim bindi, kim indi diye bakıyoruz ama öyle değil mesela. Biz Afrika'ya gittiğimizde defalarca Erdoğan'ın Afrika'ya gittiğini görüyorsun ve Afrika'da aslında Bu ziyaretlerin sonucunu da görüyorsun. Yani biz bunları konuşmuyoruz. Sanki hani Erdoğan bir günde böylesine dünya sahnesinde, dünya arenasında konuşulan bir isim haline dönmüş gibi davranıyoruz. Sanki piyangodan çıktı ve geldi gibi. Oysa öyle değil yani. Hani şu anda Trump'ın işte sevgili dostum şey dediği, yani Erdoğan'ın cidden hani bunu eleştirebilirsiniz de dersiniz ki ya bu kadar uzun dönem kalınır mı kardeşim? Kim kalsa bu kadar olur. Bilmiyorum, başka birisi kalsa olur muydu ama şu anda de facto böyle bir durum var ve bu durumda tabloya baktığın zaman da en büyük şansımız Trump'ın en azından Erdoğan'a çok değer veriyor olması. Yani Erdoğan'a değer vermesi Türkiye için iyi bir şey.
Yurtta sulh cihanda yok. Ben de varım dünyaya karşı. Davam var, fikrim var. Ecdadımın kanı dökülmüş olan her yeri dava ediyorum. Güçlendikçe davam büyüteceğim. Tuna Nehri'ne kadar benimdir.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.